Toplandık mı? Bir go brrr alalım mı? Artemix'erim merhaba. <clears throat> Peki Burcu, kızlardan en çok hangisini beğendin?
Ee, şu bir tane vardı ya, sarışın. Önünü gösterdi, sonra arkasını gösterdi. Bir tane siyah şortu vardı.
Anladım. Anladım. Tamam.
Onu, onu beğendim.
Tamam. Soralım bari, kadın gözü. Devam ediyorum. Boom.
Bu kodum kanalına niye abone olunmuyor öyle?
Dur be. Ne oluyor ya?
Ya.
Öncelikle iyi akşamlar Kiran.
Mbappe.
Good evening.
Good evening.
All right.
Güzel yapmış onu.
Okay, we'll talk more.
All right. Drive safe.
Yeah.
Ya ben bunu biliyorum bu arada. Aynı kadın vuruyor. <laughs> Oha!
Oldu.
Bir saniye, neyi öğrenmem gerekiyor? Bir saniye bekle.
Setini öğrenmek ister misiniz?
Tamam.
Eğer yüzük
Bunu yaptık, bunu yaptık. Bunu yaptık.
Kuş bey.
Bu çocuk hala oyun oynuyor mu? Yayın yapıyor mu hakikaten?
Ay burun delikleri.
Oha! Arabaya hiçbir şey olmuyor.
With you?
Bu ne?
Yes. Yes I am.
Aa, çok iyi. Vallahi de çok iyi.
Orada bir kız gördüm. Abi inanılmaz güzel bacaklar var. Kısacık bir etek giymiş. Dedim ya ben buna bir de
Bu çok saçma.
yakından bakayım.
Anlamadım abi.
Sürücüsü mü yoktu onun?
Öyle miydi? Ben anlamadım çünkü.
Dedim ya ben buna bir de yakından bakayım.
Bence şey abi, arabalar üç tane aynı tip ya. Bence o yüzden. Sürücüsü yoktu gibi ama. Abi bu kızdan bıkmadık mı artık bu kızdan ya? Ya nasıl ya, para falan mı alıyor bu kızdan? Ne olursunuz? Niye hep bu kızı görüyoruz ya? Hastası herhalde yani.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu tabii ki de.
<laughs>
Yengeden
Bu ne peki, bu ne, bu ne? Kendimce deprem önlemi aldım diye koymuşlar, bu ne?
Ay inanılmaz. Gerçek gibi gözüküyor çünkü o.
Teyze.
<laughs> Arkadaşlar böyle salaklıklar yapmayın ehliyet alınca. Oo!
Aa.
Allah Allah!
Gitti.
Bu ne la? Hile falan mıydı yoksa şey? Oha! Güzelmiş, güzelmiş. Sev... Aa. <laughs> Bu gemi içi abi.
Hangi aracın kasası?
Gemi yavrum. Araç mı?
Böyle kamyonlar var ya devasa.
Böyle, manyak mısın sen? Böyle bir kamyon.
Devasa Kamyonlar var.
Oğlum Heh, Tamam.
ama bu kadar büyük yok, ona lafım yok. Ama yine de devasa bir şeyler var.
Bassın bu kadar devasa bir araç nasıl olabilir?
Olamaz.
Kamyon kamyon.
Tam bu kadarı yoktur. Tam bu kadarı.
Kamyon.
Tamam.
İş kamyonu.
Kamyon kamyon diyor ya.
Aha Fransa diyorlar Burcu. Uzmanlık alanımız.
Git bakalım ne diyorlar.
Fransa'da benim arkadaşım
Gitti.
Ne yaşıyorsun sen? Ben orada yaşadım.
Fransa'nın ekonomisi kim, bizim ekonomimiz kim lan?
Ha.
Bizim bir milyon, bir, bir trilyon ekonomisi adamlar kırk elli trilyon bütçe, bütçeleri var.
Fransa'da açlıktan adamlar ölüyor.
Nasıl ya?
Ne?
Ben tutuyorum tamam, gidin kapıya siz.
Nereden kaçacağız abi? Biz nereden kaçacağımızı
İleride bak kapı. İleride. Koş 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 kapıya koş.
Ananı sikeyim, gerçekten çarpıldım.
Jumpscare, jumpscare çok bak jumpscare çok kötü bir şey ya.
Sit down. Sit down please.
Helal lan köpek.
İyi zamanlama ihtiyar. Birkaçını indirdik diyelim dostum.
Aa.
Dört kişiyiz, onlardan bir sürü var. Merak etme, birkaç arkadaşımı daha çağırdım.
Çok iyi. Türkçe dublaj güzel olmuş ha, yakıştırdım.
Modern Warfare üç.
Ne? Oyunu diyorsun değil mi ha?
Çok güzel abi, Dublajı. Evet evet.
Oğuzcum hoş geldin canım, selamlar. Abi yılandan nasıl korkmuyorsunuz ya? Bak bu yine bu arada o Viper kız. Yine diyeceksin ki Watson bu o değil. Oğlum bu o Bu o.
Değil. Aynı Viper'dan bahsediyorsak değil.
Ya bir önceki videodaki bu işte ya, aynı Viper'dan bahsediyor olabiliriz.
Ya atayım Instagram'ına.
Hayır hayır. Bu kız o kız ya. Bir o turuncu işte kız. Bir öncekindeki. Bir de bu. Hep bunları görüyoruz artık. Ya böyle bir şey nasıl yapabiliyorlar ya?
Erkekler neyiz?
Oğlum millet ara yolda düz gitmeyi beceremiyor. <laughs> Millet nasıl bunu yapıyor ya?
Tuğkan abi sana tutturmamış mıydı Alp? Yani öyle demeyelim de.
Boynuna dolamıştı.
Evet, hay dolamamıştı bu arada. Tuğkan abi yılanını benim boynuma dolamaya çalıştı. Ben kabul etmedim.
<laughs> Ben korktum.
Ben korktum. Uzaktan dokundum ama.
Var bende.
Geçen de onu gördüm ya, anlattım mı size?
Bana anlattın da Vasfıma müdahale bilmiyorum.
He. PlayStation Türkiye'nin ofisine gittim ya geçen.
Evet.
Hem çekim yaptık hem bana PlayStation V R iki verdiler sağ olsunlar orada. Bugün Tuğkan abi de vardı. Onunla ayaküstü bir konuştuk, sohbet ettik. Bu kadar. <laughs> Adı bitti. <laughs> Anı yayını.
Devamı gelecek diye.
Devamı bu kadar. Devamı bu kadar. Konuştuk, sohbet ettik. Dedi ki Watson dedi ayak seviyormuş falan. Ne onu mu söyleyecektim? Ne anlatacaktım adam?
Bir şey diyeceğim. Bu Tuğkan abiye kadar ulaştıysa ben okeyim artık.
Almadan girdim pardon.
Severim. Artık severim.
Tamam.
Bu kadar büyümüş kızı ya. Nasıl ya, bu Khontkar'ın kızı mı gerçekten?
Evet.
Oğlum bebekti bu. Yeni doğdu. Maşallah.
Aa almadan girdim pardon. Tamam.
Bitirince yeni bölüm çıkar.
Orada alırız değil mi?
Evet. İkimiz
<laughs> Aa.
Yine oynarız.
Çok tatlıymış maşallah.
Kaç kere?
Ya.
Kemal.
Yemin et.
Vallahi bak bak.
Evet, yarım saattir flörtümün bana ne yazdığını anlamaya çalışıyorum.
Tamam.
Çünkü çocuk öyle bir yazıyor. E, niye böyle yazıyorsunuz erkekler?
Göster göster.
Ben chatten okudum kanka, canımı sıkma benim.
Kim?
Sen.
Salak mısın oğlum ben?
Ne ne ne?
Pas geçin ya. Komedi programı mı bu?
Hayır.
Yapmayın.
Tamam, pas geçelim.
Yani. Böyle soru olur mu ya?
Allah rızası için totem atın. Allah rızası için totem atın. Amına koyduklarım. Ben World of Warcraft'ta şaman mı oynuyorum ya? Lan totem için dua edilir mi lan?
LoL oynamayın arkadaşlar. Sağlığa zararlı değil. Ya da oğlum bu burada canım çok LoL çekiyor ya.
O WoW oynamıyor muydu ya?
LoL oynuyordu yavrum, LoL. Bu ara yok mu bir LoL'ümüz be? beş kişi. Ranked.
Yok.
Tamam.
Hadi Valo.
LoL girecekse beş kişi girmeli arkadaşlar.
Bence de abi, bence de.
Valo.
beş tane arkadaşınızla gireceksiniz.
Hayır.
Anca öyle yani.
Sen girme.
Yavrum niye niye?
Valo Valo.
Girme girme.
Uf, niye ya? Sen bugün LoL girmeme izin vermiyorsun. Yarın arkadaşlarımla kıraathaneye okey oynamama da izin ver.
Ben seni kay-
Ne demek Ganyan'a gidemem?
Ne demek gidemem okey ya?
İstemiyorum.
Okey dördüncü olmak istiyorum ya.
İstemiyorum. ben seni kaybetmek istemiyorum.
Hayır ya. Ya hayır ya.
Hayır.
Aa lan! A, ya Allah. What? Bir de çocuk dedi ki burası çok sessiz dedi. Ya.
So quiet in here. How did I...
Çocuk gülüyor bir de. <laughs> Tepki çok geliyor soldakini. İpler niye? Onu algılamaya çalışıyorum. Etekten yukarı çıkan ipler vardı ya. Niye?
Görüntü.
Model.
Sağ ol. Teşekkürler.
Evet.
Tamam.
Söyle de A K P'li olduğumu söylesin bana.
Ne yapıyorsun o zaman? A K P Partisi. A K P. A K P.
Arkadaşlar bu adam artık gerçekten iyice troll olmaya başladı. Enteresan, enteresan. Kalpesiro altıncı ayında gelmiş. Çok teşekkür ederim. altıncı ayımız kutlu olsun. Çok teşekkür ederim. Bir ufak kafayı yedi. Yani C H P zamanında ilk o işte Cumhurbaşkanı adayı olduğu zaman böyle değildi bu adam yani.
Mustafa Sarıgül olma yolunda gidiyor.
Gidiyor, bence de gidiyor yani ve Z kuşağı da zaten neyse çoğu zaten oy veremeyecek yaşta büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Ama tabii yine var çevresinde de şeyi yani. Seveni veya ne bileyim destekleyeni. Biraz bir, bir tık abarttı gibi sanki ya. Hiç gerek çok yalnız bırakıldı ya. <laughs> Of ya. Biz de yalnız bırakıldık. Abi bizimki sayılmaz mı? Oo. <laughs> Çok iyiymiş. Mark Zuckerberg yakında WhatsApp üzerinden yapay zeka ile sohbet edebileceğini açıkladı. Okey. Zaten Facebook, yani Mark Zuckerberg tarafı işte diyeyim artık. Şu e, Metaverse olayına da çok yatırım yaptılar. Hatta işte o V R, M R vesaire hep bunları da biliyorsunuz. Oculus Quest miydi neydi marka unutmuş. Oculus ya aynen. Muhtemelen birkaç sene içerisinde o dünyaya böyle yavaştan bir girişler, tam girişler göreceğiz yani böyle oyun dışında. Hani şu anda çok oyun üzerinden dönüyor çünkü. Ama ne zaman olur bilmiyorum yani. Kaç sene olur bilmiyorum.
Unutamıyorum. Unutamıyorum.
Turkish.
Yeah, I am, I am, I am.
Hmm. Sen beni nereden görüyorsun? Aa, Türk mü Türk Türk?
Nasıl?
Bilmiyorum, İngilizce bilmiyorum.
I, I, yeah.
<laughs> Gerçek mi de o ya? Oha. Bu bizim şeydeki alana benzemiyor mu?
Motosiklet gibi gördük.
Şimdi Onu diyecektim.
Motosikletli olanını gördük.
İstanbul Park'taki alana benziyor burası.
Evet.
Dodo da bizim orada burası yazmış.
Aa direkt orası mı? Aa evet. Arkaya bakın.
Evet,
Şu yukarıda araba.
Aa, evet.
Burası İstanbul Park burası.
Evet, evet.
Biz böyle bir gösteriş görmedik ya. Güzelmiş.
Zengin çirkin kadın mı? Fakir güzel kadın mı?
Merhametli kadın.
Aga be.
Ne alakası?
Aha. Burcu bu hangi araba?
Ne bileyim ben.
Burcu ben sana ama öğrettim ama sana bunları ben.
Mazda. Hayır bir dakika dur, biliyorum bunu. Honda.
Supra aşkım.
Supra bu muydu?
Evet. Ne? Ersin hoş geldin.
Supra ya.
Evet. Buna bakalım. Bunu da ben bilmiyorum. Güzel çekmişler ama. Bu ne? En öndeki. Bu.
Harf alayım.
L.
Lamborghini.
Lambo.
Evet. Çok güzel bir. Bu ne?
Bu ne? Bu çakarlı B M W.
<laughs> Ne alakası var? Dodge bu. Dodge. Dodge.
Dodge, mu?
Evet. Olacak olacak olacak. Tamam, öğrendik şu an. Bu ne?
Mazda.
Hayır. Sebastian Vettel.
Sebastian Vettel.
Mazda dedin ya, şunu ayırır mıyım şimdi? Yürüyen uçak.
Her sayfayı yenilediğimde kötü bir haber görüyorum.
Doğru.
Ben artık kaldıramıyorum. Oğlum kötü haber var, kötü haber var. Neye bak? Memlekete dertlenmekten kendi derdimi unut. Ben okula mı gidiyordum? Aşık mı?
Bak bir hayalin peşine gittim, beni de getiriyorsun arkandan.
Ne olsun ki? Ne yap? Aklımızla dalga geçiyorlar Mehmet.
Bu çocuk çok iyi ya. Gerçekten çok iyi.
ne Diyeyim? Ne diyeyim sen söyle, ne diyeyim?
Başarının devamını diliyorum kendisinin. Güzel video oldu. Tatlı video oldu.
Verimli.
Beğenimi de çaktım. Chat'e de link attım. Gayet verimli bir video izleme kısmıydı. Ne diyeyim abi? Ne diyeyim ne diyeyim?